Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırmızı püreli tavuk bonfile yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Öncelikle tavuk bonfilelerimizi tabağımıza alıyoruz ve önceden dinlendirmek üzere marine edeceğiz. Marine etmek için kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuzumuzu bonfilemizin üzerine alıyoruz. Ve baharatlarımızı bonfilemize güzel bir şekilde yediriyoruz. Zeytinyağı ve sarımsak karışımımızı bonfilemizin üzerine ilave ediyoruz. Bonfilemize bir güzel yedirdikten sonra dinlendirmek üzere bonfilemizi dolaba alıyoruz. Bonfilemiz dinlenirken kırmızı püremiz için üç adet patatesimizi haşlıyoruz. Kapya biberlerimizi kırmızı püremiz için güzel bir şekilde közlüyoruz. Kapya biberlerimizi közledik, soyduk. Şimdi rondomuzda çekelim. Haşlanmış olan patateslerimizi ezdikten sonra püremizin yapılışına geçiyoruz. Püremizin yapılışı için bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra bir çorba kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tereyağımızı da tenceremizde erittikten sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımız kırmızı toz biber, karabiber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra rondoda çektiğimiz közlenmiş olan kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Kapya biberimizi bu şekilde karıştırıyoruz. Püremizi karıştırırken bir yandan pişirmeye devam ediyoruz. Kırmızı püremiz hazır. Servis tabağına aldıktan sonra bonfilemizin yapımına geçiyoruz. Bonfilemiz için tavamıza üç kaşık sıvı yağımızı aldık. Üzerine tavuk bonfilelerimizi, dinlendirmiş olduğumuz tavuk bonfilelerimizi alıyoruz ve pişirme işlemine başlıyoruz. Tavuk bonfilemizin diğer tarafını da çevirerek pişirmeye devam ediyoruz. Çok fazla pişirmiyoruz kurumaması için. Bonfilemizden sonra tavamıza aldığımız mantarlarımızı da soteliyoruz. Üzerine pul biber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Mantarlarımızı soteliyoruz. Sotelenen mantarlarımızı da yemeğimizin üzerine aldık. Kırmızı püreli tavuk bonfilemiz hazır. Gerçekten çok güzel bir tarif. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.